Selam arkadaşlar, Punggalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Kerem.
Ben Alpay. Bugün sizlerle çok uzun zamandır beklediğimiz bir comeback ve karşı karşıyayız. Red Velvet'ın Queendom şarkısıyla teaserını izledik ama siz daha videoyu görürsünüz. Ee, bakalım.
Hı? Saçlarıma ne olmuş?
Joy şey neydi? Wendy, Wendy aynen. Sakatlanmıştı falan, bakalım. Son durum nedir? İyileşmiş mi? Ne olmuş? Bakalım.
Red Velvet.
<laughs> Niye adlarını gösteriyorlar ki? <laughs> Unuttuk herhalde onun için mi?
<laughs>
Altlarına da iş iş şeylerini koymuşlar. İş taglarını. Ne yapacağım?
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar büyücüyüm.
Kıyafetleri çok iyi.
Hmm, danslar nice.
Seulgi, my bias. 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 Bu arada Red Velvet'ten biaslarınız kim?
Seulgi.
Alo. Kimse beni duymuyor.
Çok iyi.
Seulgi, Seulgi.
Allah razı olsun.
Pardon.
Lan niye yaşlanmıyor abi? Çok akılda kalıcı bir şarkı ya.
Abi beni açmadı ya. Yüzler güzel, makyajlar güzel. Oy. Tamam. <laughs> Ama bir o kadar beğenmedim şarkı. Bari şuradan biri güzel bir rap yapsa diyeceğim de.
Öyle biri yok maalesef.
<laughs> Ama vokaller çok iyi ya. Öyle bir şey var.
Tekrar
Oo, back vokale bak. Geri alacağım orayı.
<laughs> Ben de gene coşuyor.
Abi Ayrı'nın güzelliği.
Evet.
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok
Hoşdur, hoş hoş.
hoştur.
Yeni videoların gelmesini bekliyoruz hala. Güzel ama. Güzel güzel. Red Velvet'ten daha çok şey bekliyoruz.
İnşallah son şarkıları değildir.
Daha çok şey bekliyoruz. Mini albüm diyor. Al, ba- başka şarkılar var mı bilmiyorum, bakarım da.
İnşallah.
Güzel güzel.
Abi bu yıl ya gitmeyin. Bu yıl gitmeyin ya. Bu yıl derslere çalışırken bana lazımsınız.
<laughs>
Üzülür.
Kimler kimler gidiyor? G-Idle'lar, Mamamoo'lar.
Hmm.
<laughs>
Ya mama deme ya. Uf.
K-pop'un gerçek yüzü, yapacak bir şey yok.
Sola çıkarlar ama. Yani tabii bazıları.
Tamam, bu arada arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle <clears throat> şimdi biz yüzüncü abone için bir şarkı falan planlıyoruz. Cover planlıyoruz. Ee, bazı seçenekler koyacağız önünüze ve siz bunlardan bazen seçeceksiniz. Ama büyük ihtimalle şu an bu dediklerimi videonun sonuna gelecek olan kişiler e, izliyor, görüyor. Bunlar yoruma da bir çöksünler. Biz yoruma da göre bakacağız. Ama e, zaten anketi o, e, videonun ortasına falan koyarız. Oradan siz halledersiniz. İstediğinizi seçersiniz ama şu an beni dinleyen arkadaşlar yoruma da çökebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bakarız ki e, yorumlarda fazlalık var, yani bayağı bir çöktünüz. O zaman okey. Tabii ne kadar bayağı çökebilirsiniz? beş altı yorumla çökebilirsiniz, haklısınız yani.
<laughs>
Yani evet. Neyse. Öyle dedik, yüz, yüzüncü yani yüz abone öyle bir şey yapalım dedik.
Cover geliyor ha, şş, spoiler.
Öyle işte.
Öyle bir şey söyleyeceğim.
Spoiler.
Ee, bizim gitarımızı Alpay Bey yapıyor.
Yes. Edit, cover.
<laughs>
Böyle yapıyoruz işte bir şeyler.
Allah'ım ya. Şey şey main vokalimiz Sıla.
<laughs>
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 Hep Rose'u kilitliyorlar bana ya. Hep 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 vokalistler ya. Jisoo falan yani.
Ne yapalım? O çok güzel.
Ay Jisoo ne alaka lan?
Kanka bak, normalde ben çileğe hasta bir insanımdır.
Win. Winner.
Her şeyin çileklisini alırım, her şeyin çileklisini yerim. Ama bu sefer yenisini gördüm.
Bunu neden bitirmiyorum?
O, abi ne güzel sohbet ediyoruz, niye bitirsin? Orman meyvelisi çıkmış. Orman meyvelisini alayım dedim. Yaptım, çok güzel. Yani ikinci en sevdiğim meyve orman meyveli ama çilekli mükemmel ya. Çilekli geçemez herhalde.
Evet, bu bilgiyi
Umarım şu an Alpay videoyu bitirmemiştir. <laughs>
evet bitirmedim. Bu bilgiyi
Ha. Evet.
öğrendiğimiz iyi oldu.
Bu arada size çok saçma ve gereksiz bir şey söylemek istiyorum.
dört Ağustos benim doğum günüm. dört Ağustos'ta ne yapıyorsunuz? Evime koskocaman çilekli şeyler yolluyorsunuz.
Tabii.
Bu arada çok gereksiz ama çok normal bir şey soracağım size. En sevdiğiniz Winx karakteri
Flora.
Çimedo. Alpay senin
Aga Flora ya.
Bella.
Flora'dan güzel peri yok.
Stella'ydım abi ben ya. Stella'ydım ben ya.
Abi Flora. Flora'dan güzeli yok valla. İki sarmaşık atıyorsun, iki zehir.
Onun çok güzel şeyleri var. Bu neydi? Adamın adam vardı bir tane şey yapıyor.
Nurdi Sina, Nurdi Sina.
Arnold Sina. Çok iyi ya.
Onu mu diyorsun? Nurdi Sina'yı mı diyorsun?
Aha, çok iyi o ya.
Ne diyordu? Anana Ceylan.
Ananı şey vardı, ananı sekretere bağladı.
Burayı, burayı biple bu arada.
No.
Nurda Sina Time.
<laughs> Tamam kanka bipleme, sen bilirsin. Eğer bir şeyleri biplemeyeceksek ben konuşurum.
Tamam hadi kapatalım.
Arkadaşlar Sıla sıkıldı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar Sıla sizden sıkıldı. Ee. Bakın ben sohbet etmek istiyorum. Niye Eda Ece gibi konuşmaya başladık ya?
Tamam arkadaşlar bunun için farklı bir video falan yapalım.
Yasak Elma'daki Yıldız gibi. Biz vallahi bir ara canlı yayın falan açarım ha, sohbet edelim. Ben çok seviyorum sohbet etmeyi.
Ay evet ya, yapalım öyle bir şey. Ben de istiyorum onu.
Nasip kısmet.
Bir tane daha puding var ama yiyemiyorum çünkü birine ait. Yarın gelecek yiyecek. Of.
Ya neresi?
Abi.
Arkadaşlar Kerem'le tatlı videoları yapmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Mukbang.
Hepimiz toplanıp Trabzon'a gidiyoruz.
Kerem Sido. Abi. Abi. Dur. Şey. Namı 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 çuvayo pudingi. <laughs> Ama Ema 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 çok güzel.
Hı hı.
Abi çilekli cheesecake'e düşmeyen de ne bileyim.
Sen ne dediğini yüzde doksan anlamıyorum.
Çilekli cheesecake, frambuazlı cheesecake, orman meyveli cheesecake'e düşmeyen de ne bileyim.
Beyefendi çilek seviyor. O gün en sevdiğin popkek ne dedim?
Evet.
Çilekli dedi. En sevdiğin hoşbeş ne dedim?
Çilekli.
Çilekli dedi.
Çilekli.
Çilek dedi dünyadır dedi.
Çilekli bok da yerim ya.
Ha?
<laughs> Kanka çıkarsınlar markete getirsinler alırım. <laughs>
Anlıyorum.
Bu arada ben kakaolu ve Hindistan cevizli. Asla şaşırmam. Sen böyle.
Aldınız mesajı. Sıla'nın evine de bir paket çikolata.
Ama hadi kapatalım.
<laughs> Sıla'ya çikolata geldi arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar Sıla yokken ben kapatayım videoyu.
Okey. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.